AYT matematik çözümlerine devam ediyoruz. Güzel bir logaritma sorusu var. Çıkmış bir soru. Şimdi ardışık tam sayılar olduğuna göre diyor. Ardışık tam sayılar neydi arkadaşlar? Aralarındaki fark 1'de değil mi ardışık sayılarda? O zaman şöyle diyebilirim ben. Logaritma A tabanına göre y, logaritma A tabanına göre x. Bu ikisinin farkı 1'dir. Aynı şekilde şöyle diyeyim. Logaritma A tabanına göre x artı y eksi logaritma a tabanına göre y, yani şu ikisinin farkı da aynı şekilde ne olması lazım? 1 olması lazım. Logaritmada farklarda ne yapıyorduk? Birbirini bölüyorduk değil mi? Y bölü y, x yapıyorduk. Logaritma a tabanına göre y bölü x eşittir 1. Hemen şöyle ne yapıyorduk? Tepesini alıyordu. Y bölü x eşittir a üzeri 1. Yani y bölü x eşittir a. Bu burada bir kalsın. Gelelim buraya. Aynı şekilde logaritma a tabanına göre x artı y bölü y eşittir 1. Çıkartmalarda bölüyorduk. Şimdi yine aynı şekilde tepesini alıyor. X artı y bölü y'den a üzeri 1. X artı y bölü y'den a. Ben bunu parçalayabilirim. Şu ifadeyi bir parçalayayım. Nasıl parçalıyorum? X bölü y artı y bölü y eşittir a. Yani x bölü y artı 1 eşittir a. X bölü y eşittir a eksi 1. Şunu şu tarafa attım. Ya da atmayayım. Hiçbir şekilde atmayayım. Şimdi şuraya bakalım. Y bölü x a ise x bölü y 1 bölü a olmaz mı? Gidip hemen burada yerine yazıyorum. 1 bölü a artı 1 eşittir a. Şöyle ben paydalarını eşitleyeyim. Şunun altına 1, bunun altına 1 yazayım. Payda eşitlemesi yapıyorum. Artık paydaları yazmama gerek yok. A kare. Bunu elde etmem önemliydi. Şimdi bana soruda neyi soruyor? Logaritma a tabanında 2a artı 1'i soruyor. Ben şu 2a artı 1'i a artı a artı 1 olarak yazabilir miyim? Bakın 2a artı 1. Peki ben bu a artı 1 yerine şuradaki a kareyi kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Devam edeyim. A parantezini alayım. 1 artı a. A yine 1 artı a geldi. Ben bu 1 artı a yerine de a kare yazabilirim. Yani a çarpı a kare. Yani a'nın 3. kuvveti geldi. Şimdi arkadaşlar finale geçiyorum. Logaritma a tabanına göre 2a artı 1. Logaritma a tabanına göre 2a artı 1 yerine a küp yazabilirim.
Logaritmanın tanımında kuvvet başı çarpım olarak geliyordu. 3 çarpı logaritma A tabanına göre A. Logaritma ikisi de aynı olduğu zaman şurası 1'dir. 3 çarpı 1'den cevabım ne olması lazım? 3 olması lazım. Güzel bir soruydu.